Zaman, can çekişirken akrep yelkovan arasında, bir adım öteye gidemezken geceden, ay ışığını çekerken sinesine, yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu ve ben. Son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat 12 5 geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalın ayak çocuklu. Umudun kıyısından geçmeyen gençliğim. Ulu orta seriliyordu harami sofrasına. ...düş bahçelerim yağmalanıyordu. Herkes payına düşeni alıp giderken... ...bütün kimsesizliğimle... ...bütün çaresizliğimle... ...bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda. Üşüyordum. Tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat... ...on iki... ...beş geçiyor. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsünden. Gün ağrıyordu saçlarım, ter ter. Raylarımdan çıkıyordu. Vagonlarım kopuyordu birbiri ardına. Savruluyordu. Bir cinayete kurban gidiyordum. Kaza süsü verilmiş. Faili meçhul bir ölüm biçiyordu terzi masasında. Bir tabuta çivileniyordu. saat 12 5 geçiyor.